Merhabalar, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir cips tarifiyle geldim. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden hemen yapımına geçelim. İlk önce sosuyla başlıyoruz. beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullandım. Bir tane orta boy soğanımı rendeden geçirdim ve sadece suyunu kullandım. Bir diş sarımsak rendeledim, onu ekliyorum. Baharat olarak da tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve kimyon kullandım. Eğer damak tadınıza uyuyorsa birazcık da kekik ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Daha sonrasında da çok güzel bir şekilde karıştıralım. Sosumuzu hazırladıktan sonra tezgahımıza bir tane lavaş ekmeğimizi alalım. Yumurta fırçasıyla her iki tarafına da sosumuzu sürelim. Sosumu iki taraflı sürdükten sonra fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Daha sonrasında da üçer parmak genişliğinde şerit şeklinde kesiyorum. Daha sonrasında da kesmiş olduğum parçaları da tekrardan böyle çaprazlamasına üçgen şeklinde kesiyorum. Gördüğünüz gibi üçer parmak genişliğinde kestim. Daha sonrasında da bu şekilde üçgen şeklinde kestim. Sonrasında da aralıklarla tepsimize dizelim. Fırın tepsime yerleştiriyorum. Bu görmüş olduğunuz bir tane lavaş ekmeği tam bir tepsi çıkıyor. Daha sonrasında da önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. sekiz ile on dakika arası farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim.
Vermiş olduğum sos ölçülerinden tam iki tane lavaş ekmeğimizi soslayabiliyoruz. Bunu miktar olarak artırabilirsiniz. Her fırın farklı olduğu için de kontrollü bir şekilde pişirelim. Ben on dakika fırınımda pişirdim. on dakikada dinlendirdim. Daha sonrasında da servis yapmak için hazır hale geliyor. Cipsimizi fırından çıkardıktan sonra hafif böyle birazcık nemli gibi olabilir. Yani tam kıtır kıtır kurumuyor. Sonrasında bir on dakika dinlendirdiğimiz zaman kuruyor. Yani bunu da dikkate alalım. Daha sonrasında da yanında nasıl bir sosla seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben sarımsaklı yoğurtla çok seviyorum. O yüzden de yanına sarımsaklı yoğurt hazırladım. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.